Sonra kendileri de hükümeti kurmadılar. Ben burada daha geri kurmak istemedikleri için kurdular. Çünkü bu taşın altı için kurmadılar. Biz de tekrar onlar görevi iade ettikten sonra ve Sayın Cumhurbaşkanı görevi tekrar Ulusal Birlik Partisi Başkanı olarak bana verdi. Ben de azınlık hükümeti olarak yola koyuldum. İşte alanında ülkemizde de hissetmiş bulunuyoruz.
Ülkemizde de hissetmiş bulunuyoruz. Ama tüm bunlara rağmen Anavatan Türkiye Cumhuriyeti ile birlikte hareket ederek öncelikle aşı konusunda ortaya koyduğumuz kararlı duruş ve bu sayede turizmle yüksek öğreniminin önünü açmamız ki bugünlerde bunu herkes çok iyi hissetmektedir.
Ama tüm bunlara rağmen Anavatan Türkiye
Hatta yüksek öğrenimde Covid-19'u en iyi yöneten ve en iyi olan ilk 5 ülke arasında olmamız da bize rekabet üstü bir değer olarak yansımıştır ve üniversiteye gelen yabancı öğrenci sayımız Anavatan Türkiye'den ve diğer 3. dünya ülkelerinden geçtiğimiz yıl 2018 yılına göre de artış göstermiştir. Bu da çok ciddi bir başarıdır. Hükümetimizin ortaya koyduğu vizyonla gerçekleşmiştir. Gerekse de daha önceden yarım kalan altyapı yatırımları ki herkesin çok iyi bildiği gibi Lefkoşa Kuzey Çevre Yolu bunlardan bir tanesi 20 Temmuz'da açılışını gerçekleştirdiğimiz veyahut şu anda halen inşası devam eden ve 15 Kasım'da halkın hizmetini açmaya çalıştığımız Bafra İskele bölünmüş yolu da bunların en önemli örneklerindendir diye inanıyorum. Tabii bunun yanında karayollarımızda mevcut köy yollarımızın standartlarının yükseltilmesi ve yol güvenliğinin artırılması çalışmaları çerçevesinde de Anavatan Türkiye Cumhuriyeti ile 2021 yılının Ocak ayında imzaladığım 4 protokolden bir tanesi sayesinde de 322 kilometre toplam 2021 ve 2022'de yapılacak olan bu yollarımızın da yaklaşık 96 kilometrelik bölümünün çalışmaları da şu anda bilfiil başlamış ve birçok noktada da halkımızın kullanımına gerek Ercan Havalimanımızın tünelin olduğu yerden Gaziköy, Paşaköy istikametine gerekse de Karpaz bölgesinde Ziyamet bölgemizden Gelincik, Boltaşlı Ağtepe istikametine olan güzergahlarda da bunu halkımız hissetmektedir. Bunlarla da kalmadık. İnşallah 500 yataklı Lefkoşa Devlet Hastanesi'nin temeli en kısa sürede açılacaktır. Yine göreve geldiğimizde daha önceden devlet hükümetimiz tarafından satın alınan ama bizim göreve geldiğimiz zaman ihalesini iptal etmek zorunda kaldığımız Girne Amerikan Üniversitesi'nden satın alınan hastanenin de ihalesi tamamlanmış bulunmaktadır. Bunun yanında az önce de söyledim, Anavatan Türkiye Cumhuriyeti'nden gelen, Alaköprü'den gelen suyun tünelin açılışından hemen sonra, biliyorsunuz 4 ay önce de tünelin açılışını yapmıştık. Anavatan Türkiye Cumhuriyeti'nden gelen suyun Güzelyurt Ovası ve oradan da Mesarya Ovası ile buluşmak üzere. Orada da çıkılan ihalede inşallah Kasım ayının ikinci haftası Alaköprü Barajı'ndan gelen su bu kez tarımda kullanılarak meyve ağaçlarımıza can, portakalımıza da tat katacak noktaya gelmiştir. Ve buradan da inşallah o 100 milyonluk ihaleyi 23 Haziran 2021 tarihinde Sayın Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Yardımcımız Fuat Oktay'la birlikte olduğumuz gün imzalanmıştı. Oradan da inşallah bu suyu Mesarya Ovası'na taşıyıp, yani bunu Türkiye ölçeğinde baktığımızda Konya Ovası'nın sulu tarımdan buluşmasıyla eşdeğer anlamdadır. Mesarya Ovamızı da sulu tarıma kavuşturmuş olacağız. Tabii ki E-Devlet binamız Başbakanlığın altında her gün, Başbakanlığın arka kısmında her geçen gün hız kesmeden de yükselmektedir. Ve tabii ki okullara da gelince, bundan 4 yıl önce okullar açıldığında kitap defter dağıtamayan hükümetler yerine biz bu yıl 16 birim, toplamda da 10 yeni okul açarak gerçekten Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin gençliğine çok büyük bir katkı yaptığımızı inanıyorum. Ve hemen akabinde şimdi Sayın Eğitim Bakanımız inşallah Metehan bölgesine 700 kişilik bir meslek lisesi, kendi öz kaynaklarımızla meslek lisesi yapmak için de kolları sıvanmış bulunmaktadır. Bununla ilgili proje çalışmaları tamamlandı. En kısa zamanda da ihalesine çıkılacaktır. Evet, gördüğünüz gibi bütün bu icraatlar böyle bir yılda veyahut da 3 yılda yapılan icraatlar değil. Toplamda yaklaşık 11 aya sıkıştırılan icraatlar olmuştur. Ben bu icraatların gerçekleşmesinde bize her zaman destek olan Anavatan Türkiye Cumhuriyetimize teşekkür etmek isterim. Özellikle Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve Sayın Cumhurbaşkanı Yardımcımız Sayın Fuat Oktay'a ayrıca teşekkür etmek istiyorum. Çünkü Türkiye Cumhuriyeti ile birlikte hareket etmeseydik Covid-19 sürecini bu kadar rahat atlatmamız mümkün olamazdı diye düşünüyorum. Şimdi biliyorsunuz meclis açıldıktan sonra da hükümetimiz ortaklarımızın kendi içinde yaşadığı problemlerden dolayı nisap sorunu yaşamış bulunmaktayız. Burada nisap sorunu yaşadığımızdaki olay şudur, biliyorsunuz Yeniden Doğuş Partisi azınlık hükümeti kurduğumuzda iki milletvekiliyle parlamentoda hükümet içinde yer alıyordu. Kendi kurultaylarından sonra Yeniden Doğuş Partisi'nin milletvekili sayısı 1'e inmiştir. Demokrat Parti'nin ise 3 milletvekiliyle hükümete katkısı vardı. Fakat 3 milletvekilinin bir tanesinin nisap vermemesi üzerine siyasete başladığım günden beri etik kurallara çok inanan ve etik kuralların dışına hiç çıkmayan bir kardeşiniz olarak ne yapmam gerektiğini çok iyi bildiğimden götürüp hükümetimin istifasını Sayın Cumhurbaşkanı'na sundum. Şu anda da kurultayımız tamamlandıktan sonra inanıyorum ki Sayın Cumhurbaşkanı gerekli gördüğü şekilde sürecin çalışması için imkan yaratacaktır. Ben bu anlamda bugün bu kurultayda yarışan 3 arkadaşıma ve 182 biliyorsunuz parti meclisine üye arkadaşım vardır. 182 arkadaşımın tümüne de bu demokrasi şölenine katkıda bulundukları için, özde Ulusal Birlik Partisi'ne hizmet ederken genelde ülkeye hizmet edecekleri için de yürekten teşekkür etmek istiyorum. Sorularınız varsa alabilirim.
Sayın Başbakan, konuşmanızda bir kişi hariç hakkımı herkese helal ediyorum dediniz. Kimi kastettiniz?
Vallahi herkes bence konuşmamın nereye gittiğini çok iyi anlamıştır. Dolayısıyla o kişi hariç ben herkese hakkımı helal ettim.
Peki bu süreçten sonra Ulusal Birlik Partisi bu iç çekişmeler, Ulusal Birlik Partisi krizleri sizce nasıl ilerleyecek bu süreç?
Ulusal Birlik Partisi 46 yıldır gerçekten hepinizin de çok iyi bildiği gibi birçok demokrasi sınavı vermiştir ve her demokrasi sınavından da başarıyla çıkmıştır. Burada bu demokrasi sınavından da Ulusal Birlik Partisi'nin en iyi ve en başarılı şekilde çıkacağına benim inancım tamdır. Dolayısıyla kimse Ulusal Birlik Partisi'nde farklı şeylerin olacağını asla düşünmesin. Ulusal Birlik Partisi Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin teminatı olarak görevine ve sorumluluk sahibi parti olarak da yoluna hiç kararlı bir şekilde devam edecektir.
Peki Sayın Başbakan, siz devam edeceksiniz. Yani sizin siyasi hayatınız devam edecek mi?
Ben siyasi hayatımı sonlandırdım demedim mi?
Bugünkü konuşmanızdan siyasi hayatın son konuşması ya böyle yorumlar yapıldı.
Ben hakkımı helal ettim görev süresi içerisinde olduğum süre içinde.
Yani Sayın Başbakan devam edecek siyasette demek.
Yani şu an itibariyle benim siyasetten çekildiğim diye bir şey yok. Halen partinin genel başkanıyım, halen milletvekiliyim çünkü.
Helallik istediğiniz için tabii böyle bir yorumlar yapıldı. Yani konuşmanız.
Tabii
İçinde adaysınız yani.
yani bunlar tabii ki partimizin ben her kademesinde çalışmış bir kardeşinizim. Parti içerisinde çalışmadığım kademe olmayan da ender siyasetçilerden bir tanesiyim. Bugün konuşmamda da bahsettim. Tabii şu anda sizlerin önünde de bir kez daha ifade edeyim. 1998 yılında seçimlerle başlamış olduğum siyasi yaşamımda 3 kez Mağusa İlçe Yönetim Kurulu üyeliği, 3 kez Parti Meclis üyeliği, 2002-2006 Belediye Meclis üyeliği, 2006 Gazi Mağusa Belediye Başkan Adaylığı, 2007 Parti Genel Sekreter Yardımcılığı, 2009 Milletvekili seçilip Turizm Çevre Kültür Bakanlığı, 2010 Bayındırlık Ulaştırma Bakanlığı, 2016 Çalışma Sosyal Güvenlik Bakanlığı, 2019 Genel Sekreterlik ve en son 2020'de de Genel Başkanlığa adım adım gelen bir kardeşiniz olarak Ulusal Birlik Partisi'nden kopmak mümkün değildir.
Yarıştan çekildiğiniz için üzgün müsünüz? Çünkü konuşmanızda biz o üzüntüyü aldık efendim.
Ben yarıştan çekilmemin hukuki mücadelemin devam etmesine bağladım. Hukuki mücadeleyi tamamlar tamamlamaz yine, ama ben görevden kaçmıyorum. Ulusal Birlik Partisi'nin benim yaşamımdaki önemi çok büyüktür. Dolayısıyla Ulusal Birlik Partisi'ne daha benim çok görev yapmak zorunda olduğumun bilincindeyim. Dolayısıyla partim için gereken neyse hayatım boyunca bunu yapacağım. Ta ki el ayaktan kesilmeyinceye kadar.
Verdiğiniz hukuksal mücadelenin bireysel olarak bireysel bir mücadele olduğunu söylediniz. Bu bireysel mücadeleniz daha sonrasında, yani artık kurultay sonrasında da Ulusal Birlik Partisi'nin geleceğini etkileyebilecek mi?
Vallahi şimdi bunun Ulusal Birlik Partisi ile bundan sonraki kuşaklara dikkat ederseniz konuşmamda bir <clears throat> öneride bulunmuştum. Bugün yaptığım bu konuşmanın tarihi bir anlamı olduğunu ve bundan sonraki kuşaklar tarafından da özellikle göz önünde bulundurulmasını istememin sebebi de tam sizin sorduğunuz soruydu.
Peki efendim, herkesin merak ettiği ama bir türlü cevabını bulamadığı o malum soruyu size sormak istiyorum. O görüntülerde gördüğünüz zaman ilk nasıl bir tepki verdiniz? Tamamen insani olarak.
Şimdi ben olaylara odaklanmak istiyorum. Ben bu konuda zaten açıklamalarım daha önceki basında mevcuttur. Bu konuda o gün ne dediysem bugün de aynı noktadayım.
Sayın Başbakanım, vatandaşlar diyor ki fırtına öncesi bir sessizlik var diyor. Gerçekten fırtına kopacak mı yoksa?
Ulusal Birlik Partisi ülkenin, bakınız, ülkenin en köklü partisidir. Ben Ulusal Birlik Partisi'ni hep bir futbol takımına benzetirim. Biz antrenmanlarımızı çok çetin bir şekilde kendi aramızda yaparız. O kadar sıkı ve ciddi antrenmanlar yaparız ki kıran kırana, daha sonra rakiplerimizle buluştuğumuzda hiç zorlanmayız. Dolayısıyla bence sorunuzun tam da cevabı budur.
Sayın Saner, siyasete devam edeceğim mesajını veriyorsunuz. Şimdi ama çekiliyorum çünkü bu yargı sürecinde devam edecek.
Makama ihtiyacım yok dedim.
Dediniz. Şimdi genel seçim süreci hemen bu işin arkasına belli ki başlayacak gibi duruyor. Sizin yargı süreciniz sonlanmazsa ilk seçimde sizi görecek miyiz aday?
Şimdi bakınız, öyle bir soru soruyorsunuz ki ben şimdi bütün hep bunlar muamma. Bu kurultay biter. Yeni bir hükümet görevlendirmesi olur olmaz. Erken seçime gideriz gitmeyiz. Bunları belirlenmeden benim şu anda bir şey konuşmamın ne kadar doğru olduğunu bence siz takdir edin.
Siz dahil tüm başkanlar, bu meclis
Evet, ben başkan Ben başkan olsam yapacağım oydu. Erken seçime gidecektim. Ama şu anda ben başkan olmayacağım için arkadaşlarımın düşüncelerine haksızlık edemem. Evet, teşekkür.
Son olarak şunu da sormak istiyorum. Vekaleten bir görevlendirme yapmamanızla ilgili de eleştiriler oldu. Bu konudan ne söylemek istersiniz?
Şimdi
Başbakanlık için vekaleten bir görevlendirme yapmanızla ilgili.
benim zaten vekaleten Sayın Cumhurbaşkanı'na verdiğim yazının cevabı gelir gelmez vekaleten görevlendirme yapılacaktır. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Sağ olun.